Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen anlı sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en sanacak.
Oo, bunu yıktı.
O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gel, ne bu şiddet bu celal.
Elini de kaldır.
Sana olmaz dökülen kanlarımı sarma helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Yok yani.
Hangi çalgan bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de mi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Ama garbın afakını sarmışsa çelik sırlı dolar.
Hele.
Benim iman dolu göğsüm gibi serratim var. Olasın, korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediği tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Spirit gönlünü dursun bu hayasızca akın. Yağacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bostan yerleri toprak yere geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünya da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki veda. Şeyda fışkıracak toprağa sığsam, şeyda canı, cananı, bütün varım olsun hüda.
Anne.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Neden bakmayayım?
Ruhuma